Sevgili boğalar, bu hafta itibariyle ailenizle zaman geçirip kazanmış olduğunuz paralarınızı değerlendirmek adına yeni hedefler, yeni görüşmeler yapabilirsiniz. Belki bir ev kiralayabilirsiniz, belki bir ev satın alabilirsiniz. Mülkle ilgili yatırım yapmak, iş hayatınızla alakalı yeni taşınma, yeni yerler, yeni dekorasyon, bunlarla ilgilenebilirsiniz. Keyifli bir hafta içerisindesiniz sevgili boğalar. Aşk hayatınızla alakalı da olumlu etkiler içerisinde olacaksınız. Ama ve lakin enerjiniz yükseliyor. Yükselen enerjinizle birlikte güneşin yavaş yavaş Yengeç Burcu'na kaymaya hazırlandığı dönemlerde bu dönem sizin için böyle biraz daha inişler çıkışlar, ani kararlar, acaba doğru mu değil mi, endişeli bir ruh haline de sokabilir sizi çarşambadan sonra. Ama bence siz bu hafta mülkler, yatırımlar, paranızı düzene koymak, nasıl daha iyi kazanabilirim ya da paramı nasıl iyi değerlendirebilirim gibi düşünceler ya da girişimde bulunursanız daha iyi olacağını söyleyebilirim. Aile içerisinde pekişimli aileden gelecek destek, belki ev almak üzere olan bir boğasan, paranda eksik varsa ailenden gelecek destekle yüzün gülebilir. Yani bu tür desteklerin, bu tür etkilerin olduğu bir hafta içerisindeyiz. İş hayatınla alakalı stabilsin, çok fazla sıkıntılar yok. Artık paranı iyi değerlendir, aşk hayatını düzene sok ki haftanın keyfini çıkart.